Umut, bana eski main'im olmayan bir karakter söylesene. Söyleyemezsin tabi. Söyle.
Abi.
Bir tane oynamadığım karakter söyle. Hiç ama. Oğlum ne düşündün bu kadar? O, bugün videoda çekeceğim dedim ya.
Abi Ornn.
Ha? Hiç hayatımda Ornn'u bir kez bile oyuna girip de o yeteneğini atmadım.
Ornn.
Yani ne vuruyor? Ne hangi yeteneği ne atıyor? Yetenekleri tam olarak ne yapıyor? Hiçbir fikrim dahi yok. Ama bu kardeşin Tuştur'la top lane'de oynayacak Ornn'u. Bildin mi?
Bildim, ben yıllardır tanışıyoruz biliyorsun. Hiç görmedim oynadığını.
Ornn'u mu? Ben de oynamadım işte. Oynamadım diyorum ya oğlum. Oyna ben, ben kendi ağzımdan söylüyorum. Senin söylemene gerek var mı?
Abi ne bileyim diyeyim dedim ya.
<laughs> Oynamadım diyorum ya.
<laughs>
Oynamadım oğlum. Bilmiyorum yani.
Oynamadın ama eski beyin değil mi?
Sen benimle dalga geç diye falan mı ben seni buraya çağırdım?
Yo, estağfurullah abi.
Oğlum karşıdaki Nidalee'nin adı niye annenleyim? Annenleyim.
Annemi çağır çabuk.
Şimdi biz Ornn oynayacağız. Ornn'un ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle Ornn yazayım bakayım ne oynanıyormuş. Buzul takviyesi değil. Ben buradan Grasp oynamak istiyorum. Yüzde en çok win rate bunda varmış. Aynen bu ürünlerle girdim ben de. Şu en alttakine en sağdaki girdim ama sıkıntı yok. Bu build olarak ne kasılıyormuş abi? Sunfire, Formail, Warmog falan filan kasılıyor. Yetenekleri ne işe yarıyormuş? Hmm, burada anlatıyor. Bunu de yapabiliyorum. İstersen falan filan güzel. Güzel. Öğrendik abi. Pro oyuncuların yaptığı şeyleri mi diyor? Bulduk. Demek ki pro oyuncular da burada da çıkıyormuş. Ornn yazsam bakayım. Ornn çıktı. Nasus'a karşı oynadığı var mı acaba? Nasus yok ama bir sürü karakter var. Belki Nasus'u da bulabilirim aslında. Pro oyuncular ne oynuyormuş? Hmm. Senpai sağ olsun. Senpai sayesinde bir sürü şey öğrenebiliyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda hayatımda ilk defa oynadığım bir karakter. Yani ilk defa, yani bilmiyorum, yeteneklerini falan okumaya çalıştım. Ornn oynayacağım abi. Bir challenger insan ilk defa bir karakter oynarsa bakalım ne olur. Bunu benle beraber göreceksiniz. Ben de merak ediyorum. Ya cidden bu karakter ne, ne kadardır var ben de bilmiyorum ama hiç oynamadığım için ne olacağı hakkında bir fikrim yok. Ama genelde insanlar bu lanet karakteri oynarken hayvan gibi vuruyor abi. Adam harbi nasıl bu kadar dayak yedi benden anlamadım. Ben de merak ediyordum. Bakalım nasıl olacak. E yeteneği tosluyormuş. İlk yeteneği taş çıkarıyormuş. İkinci yeteneği de üflüyor abi. Gaza geldim. Bakalım. Karşısında çok oynadığımız için biliriz yani. Eski main diyemeyeceğim bir karakter ama siz anladınız. Bir maç oynadıktan sonra bu benim eski main'im olur. Herkese keyifli seyirler. Like atmayı unutmayın videolara bu arada. Ben şimdi bu kill'i aldıktan sonra bir like daha isteyeceğim arkadaşlar. Siz rahat olun yani. Oğlum bu adam nasıl canını fullledi? Aa pot. dört tane pot almış lan. Utanmaz herif. Utanmaz arlanmaz herif. Neyse arkadaşlar, Nasus'un karşısında nasıl oluyor bakacağız ama ben bunları ittirdikten sonra karşı maviye baskın atmaya gideceğim tek başıma. Bu arada eşya alabiliyorum lan. E can ver bana. Neymiş lan bu? Aa iptal ettim yanlışlıkla. Beklemem lazım olduğum yerde. Ha iyiymiş. Bu arada burada birisi mi var?
Oy, maviyi de çalıyordum ha az daha. Oğlum ne güzel lan. Attım flash'ı ha hiç beklemeden. Eyvallah abi eyvallah. Bu arada bu karakter hakikaten farklı bir dava ya. Bu arada haritada görüyorsunuz Senpai sayesinde arkadaşlar bir sürü orman kamplarının zamanlamaları falan yazıyor. Böyle özellikler yeni geldi. Elmas yapalım. Elmas Elo'da bakalım ona göre beni kıyaslasın. Rakibe W attığımızda abi bu arada ne fullleyeceğimi bilmiyorum. Abi birazcık erken attım. Vurdum mu? Oğlum ne vuruyor lan? Nasıl satayım? Q fullleyeceğim. Q daha fazla vursun. Bilmiyorum ne fulleniyor. Aslında ne fulllediğine de bakmam lazım. Az sonra ona da bakar, ona göre kasarız abi. İlk önce W fulleniyormuş abi. Devam edelim. Oğlum Nasus böyle hep en geride mi oynayacak bu oyunu? Kardeşim gel iki oynayalım ya. Merak ettim nasıl oynanıyor ya. Bir V S atsana benden yani. Allah Allah. Bunu hayatta dive atamayız. Benim E'm yok. Bir dakika geldim. Aa, şey yedim lan, body block yedim. Gidemedim adamın yanına. Her neyse. Bu arada sana öyle bedava base attırma yok yani. Onu söyleyeyim ben. LOL! Aa! Oğlum bu adam beni kesti ya. Neyse sıkıntı yok. Minyonlar ileri doğru ittiriyor. Benim için iyi olacak burası. Sıkıntı yok abi. Güzelmiş. Şunu alalım. Bir tane gözyaşı alacağım. Gözyaşıyla şu tank eşyasını çıkarız. Falan filan bir şeyler yaparız arkadaşlar. Ya ben ultisini tutturabilecek miyim bu arada bu karakterin, onu bilmiyorum. Onu bir denemek istiyorum açıkçası. Oğlum ne lan bu böyle? Allah bismillah bana yardım et. Aa! Oğlum harbiden yaptım lan. Sıkıntı yok. Adamın üzerine kavruk bırakamadım ama bunu keserim ben, biliyor musunuz? Gank yemeyelim ya ayaküstü. Ay! Oğlum neymiş lan bu böyle? Arkadaşlar yeni main anasını satayım. Çok vuruyor oğlum. Ki adam pussy oynuyor sabahtan beri. Şey kombosunu yapmak lazım. Hem W'dan adamın üzerine pasif koyuyor. Düz vuruşunuz büyüyor. Bir de ultiden de aynı şekilde böyle fazladan vuran bir pasif oluşturabiliyorsunuz. Sanırım öyle anladım ben yani. Neyse devam edelim. Neymiş ya? Şuradaki plate'i de almadan base'e gitmek olmaz şimdi. Gerçi base'e gitmeden eşya da alabiliyordum. Onu da yapmak lazım. Dur bakayım. Bunu yapınca bir şeyler oluyordu galiba. Oğlum şaheserli eşyayı ben geliştirdiğimde sanırım ekstradan bir şey oluyor ya. Onu çözmeye çalışıyorum. yüzde dört kadarını eşdeğer miktar. Neyse ben şu tamamlanmış eşyayı oradan yapacağım. Güzel hasar bu arada. Oğlum kaçma lan benden. Vallahi neymiş bu ya?
E bu neydi şimdi? <laughs> Oğlum adam anlamadım. Benim vuracağım hasarı tahmin edebiliyor mu acaba? Neyse şimdilik sana oynamayacağım abi. Böyle bir tane kafana vurdum, yanlış anlama da. Kanka. Of. Ben böyle geri çıkıyormuş gibi yapsam bunun ultisi geldi gerçi ya. Bu adamı nasıl keseriz arkadaşlar? Annenneyim. Allah belanı vermesin oğlum. Sen nesin lan böyle? Oğlum bu Nasus'un ultisi geri gelmiş. Keşke bekleseydim ben de ya. My bad. Böyle çelik kahlamanı alalım şundan. Kardeşim öyle kafayı yersin ha. Al şunu da. Yok abi bizde öyle şey. Gel. Combo yedin. Aa! Lan! Ya Nasus yürü git oğlum hayatımdan, manyak mısın? Böyle bu kadar kolay mı lan kesmek? Böyle kafayı yersin ha. Seni var ya yemin ediyorum birebir de keseceğim. Böyle kafana yersin bir tane daha. O Q'yu yemeyeyim. Şunu ye o zaman. Ah be yemedi adam. Oy yemin ediyorum söylesen Ornn main derler sana ya. Oğlum aşırı eğlenceli lan karakter. Hayvan gibi vuruyor anasını satayım. Tak kafana yersin. <laughs>
Abi o nasıl komboydu lan adama yaptın abi?
E yani oğlum. Ulti gelirken arada Q çıkardım. Ulti de havadayken adam Q havaya çıkmış olduğu için kaldırdım Q'yu havaya. Ona kafayı böyle zınk diye koydum, adam öldü. Bir an e, iyi kaldırırım eyvallah kardeşim.
İyi kaldırdın ya abi.
O Nasus şimdi bayağı sinirli. Maç başında böyle pussy oynuyordu. Sağ sol yapıyordu, miyavlıyordu. Şimdi köpek moduna girmiş. Ama bu eşyasını tamamlamış, beni yok edebilir ya önde yakalayıp. Böyle bir dans edeyim adamın karşısında. Tak kafana yersin. <laughs> Tamam, bu biraz sıkıntı. Bu adam şey oldu. Kardeşim özür dilerim. Özür dilerim. Anasını sattımın, özür dilerim. Ah.
Yazık kafana.
Oğlum ornn şey nerede lan? Nasus. Kanon kaçtı anasını satayım. Aha. Bu daha çok hoşuma gider. Alo. Oğlum neler yapıyorum ya. Ah be, o Q'yu yemesem belki... Yok lan, hiçbir şey yapamazdım. Anatemayı şimdi alabildik ya, pardon. Ama anatemayı bastım. Bekle birazcık, işe yarayacak o. Senin ultin böyle bu kadar çabuk gelebiliyor mu ya? Oğlum özür dilerim, anasını sattığımın oğlu seni. Nasıl keseceğim oğlum bu adamı ben?
Ne bileyim abi.
Güzel. Ver abi şu eşyayı bize. Tamam. Bu kuleyle beraber şu eşyayı tamamlayacağım. Artık slow verirsek bir kalkan kazanırız da ben bu Nasus'u kesemem ya. Kas kastırdılar adamı. Biz de biraz ölmüşüz. Oğlum Senna. Bak. Dur bakayım. Vallahi vurdum öyle rastgele, güzel bir kill aldık. Ben çıkayım, ben felaket eridim birine ya. Cassio eritti beni galiba. Şimdi bir Warmog akar ya. Şu eşyayı alayım ben bir saniye. Dur kar. Oğlum eşya alıyorum dedim. Tak kafana yersin. Bu ne? Ultiyi de yanısını sattımın. Tak. Hak ettiğini buldu bu arada. Ya ben Nasus'a değil de başkasına mı bassam bu anatemayı bilmiyorum. Gelsin bir kapışayım onunla son bir. Ay kanon kaçtı ya. Geldim, bir kill alırsam ya da asist seviye atlıyorum. Haydi eyvallah. dört bin beş yüz canım var anasını satayım. Beni nasıl kesecek lan? Nasus falan kesemez oğlum beni. Gel vur sıkıyorsa. Thornmail'ım var, can da dolduramaz diyeceğim de. Bir vur bakayım bana. Tak ananı. Öyle mi diyorsun? Yardım lazım.
N T diyorum buna. N T. Komboda bir aksaklık oldu. Ulti kaçırmamı bekliyordunuz herhalde zaten ilk defa Ornn oynayan birinden. Sanırım ulti attıktan sonra tam sustu ait. Onu alırsam video cidden biter ya. Gel. E flash attın şimdi. Gel. Gel gel. Senna'nın ölmesi lazım. Helal. Güzel, ben aldım ama bunu devam edemeyeceğim. Çünkü şey geliyor. Nidalee. Aa. Bu çocuk nasıl öldü ya? Ben bir Force of Nature alıp Baron tarafına gideyim ya. Warmog alacaktım da karşıda üç A P var. Ve Force of Nature en iyi eşya olacak burada. Demek sen de teleport almadın Nasus. Geliyorum. sıfır A P ile geliyorum. Ee? E niye havaya zıplamıyorsun? Oğlum seni kesene helal olsun zaten, anasını sattığımın. Aa, aslandan. Hayır. Anatema falan işlemiyor lan bu Nasus neymiş oğlum? Al onu be. Helal. beş bin canım var, anatema ile eritti ya. Ben bu anatemayı Casio'ya basarım aga. Warmog olsaydı çok güzel olurdu da neyse. Tak. Ölmedi mi? Yok artık. Abi gelsene yardıma Fizz. Oğlum kitlendim ya. W basmam lazım da neyse. Şuna bir yüzde vuracağız ama. Bana kimse yardım etmiyor mu ya? Mid mid. Allah belasını versin, bundan kaç. Bu çok sıkıntı. Ignite'ı attım ama çok zor ya. Bu adam ölmez aga. Çık çık. Çık, oyunu kaybederiz. Fizz yeni doğdu, onu bekleyelim. Oy! Çok iyi be. Mid'i de alalım diyeceğim de Fizz.
Ay, yanlışlıkla E'ye bastım arkadaşlar. Neyse ulti çarpsa da bir şey yapmayacaktık. Devam edelim. Bana aslında Warmog lazım da. Anatemayı satıp Warmog alacağım sanırım. Hepsi vuruyor çünkü bir işe yaramıyor. Para yeter mi bilmiyorum.
Sen niye item geliştirmiyorsun Haydi abi?
Ha! <laughs> Lan söylesene, dur vereyim oğlum, al Vel'Koz.
Abi tanıdığı geliştir gel benim.
<laughs> Lan gel buraya. Al seni de geliştireyim oğlum. <laughs> Sen iyi, iyi bir soru sordun. Gelin, başka isteyen var mı eşya? Gel gel. Lan söylesene oğlum, nereden bileyim. Zilean gibi üzerinde bir şey çıksaymış bari. İlk defa oynuyorum oğlum, unuttum. Asıl olayı bu çarın. Tamam oğlum, dört tane eşya verdim. Bilerek geriden oynuyorduk oyunu. Gel biz sana da vereyim kardeşim. Eh, şimdi oynarız ya. Başka geliştirebiliyor muyum kendimi falan?
Yok, kendini geliştiremiyorsun abi.
Go anasını sattıklarım. Ee? <laughs>
Ebelik
Atılmıyormuş oğlum. Kasya altıma W attı. Aa, sakın ölme, hepinize eşya verdim ha. Eşya farkı bu arada. Ay combo düşüncesi güzel ama hareket kötüydü. Zınk kafana böyle iki tane çakar. Aa, ellerim acıdı. Oğlum ellerimi vurdum ya birbirine. Ellerim çok acıdı ya. Arkadaşlar. Neyse tamam, güzelmiş. Nereden bileyim eşya geliştirmem gerektiğini. Bak nasıl beş ace attık hemen. Ben de diyorum niye yenemiyoruz ya.
Abi farkını direkt koydu pasifin. Kazandık.
Gerçekten pasif farkını ben test etmek amacıyla zaten yapmamıştım yani cidden. Arkadaşlar ellerinize sağlık by the way bu arada. Pasifi kullanınca direkt winledik. Aa, Allah belanı versin. Öldüm ya son anda. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. yirmi dokuz k hasar vurmuşuz ama takımımda zaten hasar vuran bir sürü karakter var. Hayatımda ilk defa, yemin ederim ilk defa oynadım. Yani, yani Viego alıp bile onun içine girmedim, öyle diyeyim yani. Hatırlamıyorum bile. Kendinize iyi bakın. Daha fazla oyun videosu istiyorsanız istemeyin. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekrandaki diğer iki videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Çarptım yine, görüşürüz.